Baba olunca beyin küçülüyor. Hamilelik sürecinde ve doğumdan sonra kadın bedeninde önemli değişimler meydana gelir. Peki baba adayında durum ne? Baba adaylarının doğum öncesi ve sonrası kilo aldıkları bilinmekte. Fakat Magdalena Martinez Garcia ve çalışma arkadaşlarının yürüttüğü yeni çalışmaya göre durum yalnız bununla kalmıyor. Araştırma sonucuna göre ilk kez baba olan erkeklerin beyinlerindeki belli başlı bölgeler küçülüyor. Serebral Korteks dergisinde yayınlanan makalede 40 baba adayı incelendi. Kontrol grubundaysa eşleri hamile olmayan 17 erkek bulunduruldu. Katılımcıların durumlarının belirlenmesi için bir yıl arayla iki manyetik rezonans görüntüleme taraması yapıldı. Baba adaylarında bu taramanın bir tanesi doğumdan önce, bir tanesi ise doğumdan sonra gerçekleştirildi. Tarama sonuçlarında korteksin hacmi ve kalınlığı karşılaştırıldı. Sonuca göre baba olan erkeklerin beyinlerinde düzensiz bir küçülme görüldü. Bu küçülme özellikle görsel bilginin işlenip yorumlandığı serebral korteksin arkasında yer alan bölgede ve varsayılan mod ağı bölgesinde meydana geliyor. Bu bölge düşünmediğimiz anda aktif hale gelen ve bir işle uğraşırken devre dışı kalan beyin bölgesidir.